Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus ve Ukraynalı heyetler İstanbul'da. Anlaşma bugün imzalanacak. Rus işgalinin başında Kiev ile Moskova'yı Antalya'da ilk kez bir araya getirip daha sonra İstanbul görüşmelerinin başlamasına ön ayak olan Ankara, tahıl krizinin çözümünde de elini taşın altına koydu. Anlaşma bugün imzalanacak. Türkiye'nin diplomatik girişimleriyle başlatılan görüşmelerde sona gelindi. Kremlin'den yapılan açıklamada Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun Türkiye'de olduğu, Ukrayna tahılının güvenli bir şekilde dağıtılması için Ukrayna ile İstanbul'da bir anlaşma imzalanacağı belirtildi. Savunma Bakanımız Şoygu Türkiye'de. Bugün İstanbul'da tahıl konusunda imzaların atılmasına hazırlanıyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve beraberindeki heyet, tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni için İstanbul'a geldi. Rus heyeti taşıyan uçak İstanbul Havalimanı'na indi. Rus heyetin ardından Ukraynalı yetkilileri taşıyan uçak da İstanbul'a indi. Bugün saat on altı otuzda Rusya, Ukrayna, Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında Karadeniz limanlarından Ukrayna'nın tahılının sevkiyatının yapılması için anlaşma imzalanması planlanıyor. Ukrayna tarafından görüşmede Altyapı Bakanı Alexander Kubrakov yer alacak. İmza töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla Dolmabahçe Sarayı'nda gerçekleşecek. İmza törenine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de katılım gösterecek. Bu haftanın başında İran'a giden ve Astana zirvesine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tahran dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlamış, tahıl koridoru ile ilgili soruya "Şu anda bizim rolümüz ev sahibiyiz. Ev sahibi sıfatıyla bir arabuluculuğumuz var. Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihracı konusunda uzun süredir yoğun çalışma içerisindeyiz. Bu konuyu Sayın Putin ve Sayın Zelenski ile müteaddit kereler görüştüm. Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlarımız da kendi muhatapları nezdinde görüşmeler yürüttü. Neticede geçen hafta İstanbul'da yapılan teknik toplantıda Birleşmiş Milletler Planı çerçevesinde sürecin ana hatları üzerinde bir mutabakat oluştu. Artık bu hafta bu mutabakatı yazılı bir metne bağlamak istiyoruz. Önümüzdeki günlerde de planın uygulamaya başlamasını temenni ediyoruz. Süreç İstanbul'da kurulacak bir koordinasyon merkezinden yürütülecek. Burada ülkemizin yanı sıra Rusya, Ukrayna ve B M'den yetkililer bulunacak. İlgili tüm tarafların güvenine haiz olan ülkemiz, kurumlar arası bir yaklaşımla sürecin sağlıklı şekilde yürütülmesi için gerekli eşgüdümü yapacak. Küresel gıda güvenliği bakımından kritik önem arz eden bu hassas süreci nihayete erdirmek için yoğun gayretlerimiz devam ediyor şeklinde yanıt vermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.